Biraz tarımsal topraklarımız işin başında söylediğim böyle bir toprak yapısı. Yani Orta Anadolu bölgesine de gitseniz, Akdeniz'de hani buraya can eksen can olur dediğiniz toprak yapısına da baksanız, otuz ile altmış santimin altına girdiğiniz zaman bir kayaç var. Ya kil kayacıdır ya da kireç kayacıdır. Böyle bir kayaç olunca e, haklı olarak birçok elementin bağlı olduğu, organik maddenin yok denecek düzeyde olduğu, efendime söyleyeyim. Potasyum, evet bir şey var, e, biraz sonra geleceğim oraya. Bizim topraklarımızda potasyum var. Potasyumlu gübre kullanmaya gerek yok. Genelde böyle bir kanı var.
Analizlerde de öyle çıkıyor. Potasyum böyle zengin çıkıyor.
Analizlerde de öyle. Neden Hakan Bey? Çünkü e, yer kürenin tamamına yakınında en fazla element herhalde potasyumdur. Ama alınabilirliği nedir? Bunu düşünmek lazım. Bunun üzerinde konuşmak lazım. E, üç tane kaynak, sülfat kaynakları, okside kükürt, organik madde ve benzeri o fiksasyona uğramış ya da bağlı olan elementleri çözümü, e, potasyum için konuşuyorum. E, sıfır nokta iki ile maksimum bir nokta sekize kadar aldırabiliyorsunuz. Ama yumrulu bir bitki olan patatesin kırk kiloya kadar verirseniz potasyuma ihtiyacı var. Yemeklik patates için konuşuyorum. kırk kiloya kadar patates kaldırır bunu. Ama şey yapabilir misiniz? Üstten takviye edebilir misiniz bunu? Edemezsiniz. Mümkün değil. Benim de saçım beyazlıyor. Giderim berbere boyatırım. Ama aşağıda önemli olan o pigmentler. Yani onun topraktan verilmesi ve alınabilir formda olması lazım. Özeti bu. Evet. Ve baktığınız zaman bu güzelim topraklarda, Allah vergisi topraklarda yine bir zenginlik var. Neden var? Çünkü kimyasal gübreler sürekli yağış alan Avrupa asitik toprak yapısına uygun olarak üretilmiş. Oradaki toprak P H'sını dengelemek ve alınabilirliği sağlamak adına yapılmış. Biz herhangi bir gübre formülü vesaire geliştirmediğimizden kaynaklı ve ithalata dayalı, üretilmiş ve konsensus sağlanmış olan formülleri ithal etmek suretiyle biz tarımsal üretim yapıyoruz ama kendi ülke toprak gerçeğimizi dikkate almıyoruz. Almadığımız için de birim alandan kaliteli ve yüksek ürün almamız maalesef sıkıntıya giriyor. Çünkü kil kireç kayaçların üzerinde ve tuzlu ve P H'sı yüksek bir toprak yapısı var. İşte bu topraklar özel bir ilgi istiyor. Ve sürekli kullanım, tebrik ediyorum. Az önce Hakan Bey güzel bir şey söyledi. İşte toprağın kabarması, sürdürülebilir ömrünün uzatılması vesaire. Ee, ve işte sonrasındaki çocuklarımız baktığında birim alandan bu kadar ürün alamayacağımızı ve bizi suçlayacağımızdan bahsetti. Haklı. Neden?